Pandemi sadece sağlığımızı etkilemedi, ekonomiyi de etkiledi. Bununla alakalı İstanbul'dan bir haberimiz var efendim.
Tedarik zinciri baştan kurgulanıyor. Türkiye'nin de bundan pay alması için çok aktif davranması gerekiyor.
Pandemi ticaretteki birçok alışagelmiş kalıpları yıktı. Özellikle küresel ticaretin seyrini de değiştirdi.
Örneğin Amerikalı bir şirket sadece Çin'den mal almak istemiyor.
Elazığlı olan Murat Palaoğlu iş dünyasının önde gelen isimlerinden.
Murat Palaoğlu ben, Elazığ Palu nüfusuna kayıtlıyım. Eğitimimi Bornova Anadolu Lisesi'nden sonra Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde tamamladım. Yurt dışında Boston Üniversitesi'nde Amerika'da yüksek lisansımı yaptım. Şimdi de KPMG Türkiye'de şirket ortağı olarak çalışıyorum.
Palaoğlu aynı zamanda Elfet Genel Başkan Yardımcılığı görevini yürütüyor.
Elazığlılar sosyaldir zaten. Ben de Elazığ Dernekler Federasyonu yönetimindeyim. Sayın Genel Başkanımızın görevlendirmesiyle yönetim kurulunda yer alıyorum. Elfet olarak tabii birçok faaliyette bulunuyoruz. Bunların bir kısmından bahsettiğimde bahsetmediğim kısımlar açıkta kalır. O yüzden onu bayağı bir ders çalışıp anlatmak lazım.
Covid-19 salgını küresel ekonomiyi de etkiledi. Pandemi sonrasında uluslararası ticarette ne gibi dönüşümler olacak? Cevap konunun uzmanı hemşerimiz Palaoğlu'ndan geldi.
Bir kere pandeminin bize gösterdiği bir şey var. Küresel ticaret çok büyük bir hızla daraldı. Tabii bu uluslararası ekonominin de daralması anlamına geliyor. Bu daralmanın ilk tepkisi tabii ki pandemiden dolayı bir kapanan şirketlerden vesaire kaynaklandı. Şu anda baktığımızda tekrar bir artış var. Ama yeni nesilde artık ülkeler şunlara bakıyor. Artık tek başına bir ülkeye bağlı bir üretim yapmak istemiyorlar. Örneğin Amerikalı bir şirket sadece Çin'den mal almak istemiyor. Dolayısıyla tedarik zinciri baştan kurgulanıyor. Türkiye'nin de bundan pay alması için çok aktif davranması gerekiyor. Yeni tedarik zincirinde Türkiye'de üreticilerin de pay alması için, ihracatçılar için büyük bir fırsat doğuyor.
Hükümet ihracat politikalarında da önemli değişikliklere hazırlanıyor. İhracatçı ve ihracatçı olmak isteyenlere de yeni fırsatlar kapıda.
Konuya bakanlığımız çok iyi çalışıyor, Ticaret Bakanlığımız. Şirketlerin de bunu takip etmesi lazım. Dolayısıyla bizim de ihracatçı sayımızı artırmamız gerekiyor. Yeni bakanlık politikalarında da aslında buna ateş eden çok fazla hamle olduğunu görüyoruz. Bunu takip etmelerini tavsiye ediyorum ihracatçılarımızın. İhracatçı olmayanların da olmayı düşünmeye başlamaları gerekiyor.
Pandemiyle beraber e-ticarette büyük bir ivme yaşandı. Peki perakende alışverişte bu artış devam edecek mi?
E-ticaret tarafında da zaten perakendedeki e-ticaretin artışı çok kuvvetliydi bütün dünyada ve Türkiye'de. Bunun hızı çok çok fazla gerçekleşti.
%5'lerden onlara çıktı. Dünyada %10'lardan Amerika'da 25'lere çıktı. 2-3 yıl sonra gelmesi beklenen yere bu yıl sonu itibariyle gelmiş olacak. E-ticaretin özellikle perakendede ama genel bütün ticaretteki payı artarak devam edecek. Oradaki güvenilir ticaret kurgusu sağlandıkça, yeni teknolojiler uygulanmaya başlandıkça bunun oranının daha da artacağını bekliyoruz.
Kanal 23 İstanbul ofisini ziyaret eden Palaoğlu, duyduğu memnuniyetten dolayı teşekkür ederek sözlerini tamamladı.
Büyük gurur duyduk. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Biz de koşarak geldik. Hem nazik davetiniz için teşekkür ederiz. Hem de bu yeni atılımın hayırlara vesile olmasını dileriz. İnşallah bizlerin kalbinde, gönlünde büyük yer tutan Kanal 23 bununla beraber daha büyük atılımlara imza atacak. Niteliği haberlerinin etkisini daha da artıracak.